Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet âlâyı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver. Şehit geliyor.
Bulutuna söyle, yas bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor.
Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mühürü asmış. Böyle gelen yiğit hasoğlu hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor.
Nur.